Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün efsane bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi 25 rütbe bo yaptım. Efsane oldu ve çok kolay yaptım. Şöyle maçları da göstereyim. Bu bundan kasmıştım. Evet, gördüğünüz gibi Jim arkadaş ile kastım. Gördüğünüz gibi full win aldık. Gördüğünüz gibi çok kolaydı. Gerçekten çok kolay yaptık. Ada işgalinde çift hesaplaşmada yaptım. Gerçekten kolaydı. Gördüğünüz gibi savaşçılarımda 1.25 rütbe daha oldu. Bir sonraki 25 rütbe sizce ne olsun? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar o zaman videoya geçmeden önce şunları söyleyeyim. Kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Viking. Sizlerle birlikte VS'ler atıp videolar çekebiliriz. Videolarda olmak istiyorsanız kulübümüze gelebilirsiniz. Bunu demek istiyorum ve arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum. Alttan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Destek amaçlı lütfen arkadaşlar bir 300 abone olalım. 300 abone olmayı çok istiyorum. Bunun için de abone olmanız gerekiyor. Bu videoya 20 like gelirse yeni 25 rütbe videosu gelecek. O zaman hadi videoya geçelim. İyi seyirler.
What comes after the afterlife? Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heaven on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, body, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, body, I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the greatest, the great I am. The lion and the lamb, lion and lamb. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, body, on top. Boy, I take it, take it like Like a hold up, gon' give it to me, baby, don't stop. A body like a drum. Body, oh, oh, body, oh, oh.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight When you want to get off the darkest ground, gravity pulls you straight down, down. Clear sky. Where am I?
Corbin, know I fuck 'em up when the beat drops.
Yeah. Tosh point oh, this a little clip. Rip, rip, hit the kill switch. Y'all got fake plays, I got real hits. Auto tune, perfect pitch, and you still miss. Whiff, game over, that's a little flip. I'm an independent legend, I'm a Will Smith. Yeah, the jig is up, come pick it up. Hey, I'm underground, let's dig it up. Never big enough, never satisfied. They said give it up, that's some bad advice. Had to work, had to sacrifice.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçlar bu şekildeydi. Gerçekten çok kolaydı yani. Siz de kasabilirsiniz. Maçlar bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki 25 rütbe yorumları yazabilirsiniz. Büyük ihtimal bir sonraki 30 rütbe bu olabilir ya da Shelly olabilir, Edgar da olabilir. 30 rütbeye kasmaya deneyeceğim bu maplerde. Deneyeceğim arkadaşlar sizin için. 25 rütbe de yazabilirsiniz. Ne yapayım? Arkadaşlar lütfen alttan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Gerçekten 300'e 300 abone olmayı çok istiyorum. O zaman görüşürüz. Bay bay.